Din ilerlemeye engel mi? Fen ve teknolojide geri kalışımızın sebebi din mi? Arkadaşlar, bu soru hep soruluyor. Hadi birlikte bakalım. Kur'an bize düşünmeyi emrediyor. Zümer suresi 9. ayette Cenab-ı Hak hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyuruyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurur. İlim talep etmek her Müslümana farzdır. Demek ki İslamiyet'in özü ilim ve araştırmadır. Fizik bize atomu, evreni, zamanı araştırmayı öğretir. RNK münazaratta ise vicdanın ziyası ulûmu diniyedir. Aklın nuru fünunu medeniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder der. Yani din ve bilim birleşince hakikat ortaya çıkar. Bediüzzaman'ın Hutbe-i Şamiye isimli eserinden özetle şu anlaşılır. Geri kalışımızın sebebi din değil, ümitsizlik, doğruluğun kaybolması, muhabbet yerine düşmanlık, birlik eksikliği, menfaatçilik ve istibdattır. Çare ise ümit, doğruluk, muhabbet, birlik, ihlas ve adalettir. O halde din ilerlemeye engel değil, tam tersine ilmin, teknolojinin ve insanlığın yolunu açar. Gerçek engel bizdeki hastalıklar. Çözüm ise çalışmak ve hakikati aramaktır.